Var. Size ikincisi de sizin hemşerileriniz yollamış Rumeliler. 1800-1912 yılları arasında Rumeli ve Balkanlarda tarihin en büyük Türk ve Müslüman soykırımında 5,5 milyon kişi katledildi.
Evet.
8 Ekim Rumeli'den büyük göçün anma günü olması ve bu katliamın unutulmaması konusunda kısaca Nusret Bey'in fikrini de sorar mısınız? Bunu da sorayım ve diğer soruyu da.
Önce bu soruya cevap vereyim. McCarthy, dünya çapında bir tarihçi. Hepimiz biliyoruz. Ölüm ve Sürgün, Sürgün ve Ölüm kitabında yazıyor. 1821-1922 yıllar arasında Balkanlardan 5 milyon Müslüman veya Türk göçürüldü. 5,5 milyon insan öldürüldü. Gelelim bizim tarihi pirimize diyelim sizin deyiminizle, Halil İnalcık. Türkler Balkanlardan soykırımlarla kovuldu.
Evet.
Bunun cevabı bu. Balkanlar diyoruz. Ben Rumeli diyorum. Orası Rumeli dediğimiz zaman, bakın Balkanlar dediğimiz zaman Avrupa'nın bir parçası. Rumeli dediğim zaman Osmanlı Türk İmparatorluğu'nun bir parçası.
Güzel bir tanım.
Evet.
Güzel bir tanım.
Ve bütün Türkiye bunu kabul etmek zorundadır. Bakın dikkat ediniz, ben Osmanlı Türk İmparatorluğu diyorum.
Israrla onu vurguluyorsunuz.
Osmanlı İmparatorluğu Bu olmaz.
Demiyorsunuz.
Bizim Cumhurbaşkanlığı forsunda 16 tane yıldız 16 devleti temsil eder. Cumhurbaşkanımız Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'dır. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'dır. Bütün geçmişteki devletler Türk devletleridir.